El otro día hablaba con él, le conocí con 16 años, allá cuando jugaba en la selección valenciana.
Ferran, ben kendisiyle konuştum. 16 yaşında tanımıştım Ferran'ı. Valencia'daki ekipte çalışırken.
Y ha llovido desde entonces, ha estado conmigo en la sub-18, en la sub-19, en la sub-21,
Orada büyüdü. Daha sonra 18 yaş altı, 21 yaş altı ekiplerinde hep onunla nasıl ilerlediğini gördüm.
en la sub-20. En fin, le conozco perfectamente.
Onu harika bir şekilde tanımaktayım.
Sé las capacidades que tiene para jugar en diferentes demarcaciones.
Çeşitli noktalarda oyun kapasitesini görmekteyim.
Ha jugado tanto de extremo derecha, lo hace, ahí es donde se empezó a crear este futbolista.
İleride olmanın yanında ve hep bu sol tarafta yine merkezde de çok iyi bir şekilde çalışmakta.
Ha jugado de extremo izquierda, de delantero centro, está haciendo también fantástico. Esa versatilidad que hablo de otros jugadores que se produce en Ferran. Y Ferran es un futbolista que ese ratio que tú has comentado tú de tiros, eso es algo espectacular.
Ve birçok oyuncularla da çok iyi çalışmakta.
Seguramente ponemos un énfasis en otros futbolistas y no valoramos, pero no, y no digo en la selección española porque todos somos españoles.
Harika işler çıkardı. O yüzden de diğer oyun futbolculara da bakmamız lazım. Sadece milli takım adını da söylemiyorum.
Seguramente en sus clubes, que hay otros jugadores de otras nacionalidades y con otros, y sin embargo no atendemos a lo que verdaderamente hacen nuestros futbolistas.
Onun kulüplerinde de başka ülkelerden gelen oyuncular da bulunmakta ama biz tabii esas olaraktan futbolculara çok dikkat etmemiz gerekmekte ki çok normalin ötesinde istatistikleri bulunmakta.
Y Ferran es uno de ellos. Es un futbolista que tiene unos, insisto, unos números fuera de lo normal, un rendimiento excepcional y que allá donde juega y donde va lo hace siempre solvente, siempre lo hace bien y muchas veces muy brillantemente.
Harika bir performansı var ve nerede oynarsa oynasın hep çok iyi gerçekleştirmek çalışmakta, çok harika işler çıkarmakta.
Una suerte tenerle.
Ona sahip olmak çok büyük bir şans.
Ahora veremos si mañana en qué demarcación juega y lo que pueda jugar, dónde pueda jugar, pero en cualquier caso, para nosotros es un jugador muy importante, muy, muy importante.
Eğer bakalım yarına da bakalım nerede oynayacak ve nasıl oynayabilecek ona bakacağız. Fakat bizim için çok önemli bir oyuncu. Çok çok önemli.
Buenas, Luis Alonso Rivero de Canal Sur Radio.
Luis Alonso Rivera, Canal Sur Radyo'dan
Permítame, por la importancia que tiene este jugador en uno de los equipos de esta ciudad, ahora que está a punto de reaparecer, ¿has podido hablar con Isco en este tramo tan, tan difícil para él?
bu oradaki şehrin ekiplerinden biri için çok önemli bir şekilde bu kendisi için zorlu olan dönem konusunda konuştun mu bu futbolcu açısından?
No sé si le has mostrado esa importancia y esas opciones, si vuelve otra vez al nivel que tuvo antes de lesionarse.
O seçenekleri de konuştunuz mu? Onu seçmeden önce o seçenekleri konuştunuz mu?
Con Isco tenemos una muy buena relación y hablé en su momento, en todo ese proceso de recuperación que ha tenido, hemos hablado y ahora esperemos que vuelva, simplemente que recupere primeramente bien, es un grandísimo, grandísimo jugador, primero para su club y luego también para el fútbol español, para la selección, pero primero tiene que volver a recuperar ese tono, esas sensaciones, el nivel que tenía antes de la desgraciada lesión.
Isco'yla çok büyük kendisine iyileşme süreci geçirdi özellikle Isco'yla. Hazırlanması açısından bakmaktayız. İlk olarak kulübü açısından da aynı zamanda da İspanyol futbolu için de önemli bir şekilde o tonunu, o hissiyatını, o daha önceki seviyesini yeniden elde etmesi gerekmekte.
Y como otros muchos futbolistas españoles, que somos unos afortunados, y siempre os digo que aquí en España están los mejores futbolistas del mundo, es, insisto, como otros muchos futbolistas, pues está ahí en la relación, estando en condiciones, digo, estando recuperado, en la relación de futbolistas que manejamos para cualquier concentración.
Bu sakatlık sonra birçok futbolcu, İspanyol futbolcu gibisinde hep çok şanslıyız biz. İspanya'da dünyadaki en iyi futbolcular bulunmakta. Diğer futbolcular gibi oradalar ve onlarla olan ilişkisi ve aynı şartlarda kondisyona sahip olmasını istiyoruz. Bizim üzerinde çalıştığımız futbolcular herhangi bir belki sonra Mart'ta bir toplantımız bulunmakta, sonra Dünya Kupası bulunmakta.
La más inmediata será luego ya en marzo, luego el Mundial, etcétera, etcétera. Queda mucho tiempo todavía de aquí al Mundial y desgraciadamente veremos más lesiones, desgraciadamente.
Dünya Kupası'na kadar daha çok yol var. Umarım daha fazla sakatlık olmamasını bekliyoruz ve bu sakatlanmış olanları da başka noktalarda milli takımda şans bulabileceklerini görmekteyim.
Pero habrá otros jugadores que se recuperarán y tendrán esa oportunidad o tendrán el momento ideal y idóneo para adaptarse a la selección. Porque ese es el fútbol de la vida y lo que le deseamos a Isco es una ya inmediata recuperación, una inmediata incorporación al fútbol, porque el fútbol necesita futbolistas de esta importancia.
Futbol ve hayat bu şekilde zaten. Isco kendisinin iyileşmesini hemen beklemeyiz. Futbola başlamasını istiyoruz. Ve futbolumuzda böyle önemli futbolculara ihtiyaç duymakta.
A nosotros no nos hable usted de bajas, porque si el que tiene bajas somos nosotros.
Bizde de şeyler, sakatlardan bahsetmeyin bize. Çünkü esas sakatlar bizde.
Pero eso es el fútbol.
Fakat futbol böyle bir şey.
Se producen muchas bajas y es la oportunidad para otros grandes futbolistas de tener
Birçok sakatlar bulunmakta ve aynı zamanda diğer futbolculara, büyük futbolculara da fırsat vermekte.
esas opciones para poder demostrar el potencial futbolístico que tienen.
Bu sebeple sahip oldukları futbol kapasitelerini gösterebiliyoruz.
Nos pasa aquí en España y pasa también en Turquía.
Hem Türkiye'de hem İspanya'da bu öyle olmakta.
En este caso nosotros nos acordamos siempre de los que faltan porque los echamos de menos, porque son gente muy querida y queremos que estén todos en disposición, pero no hay que echar de menos a nadie en el sentido puramente futbolístico, porque hay otros futbolistas que también lo van a hacer muy bien.
Bizlerse hep eksik olanları hatırlamaktayız, onları özlemekteyiz, son derece sevmekteyiz ve hep oynamalarını istiyoruz ama kimseyi özlemeyeceğiz bu anlamda. Sadece futbol anlamında özlemeyeceğiz çünkü çok iyi çalışabilecek futbolcular bulunmakta.
En Turquía también hay jugadores que estarán deseando tener esta oportunidad que en otras circunstancias no hubieran tenido.
Türkiye'de de bu fırsatı almak istiyoruz. Daha önceden bu fırsatı elde edememiş olan futbolcular da bulunmakta ki ben hatta biz milli takımdaki bazı futbolcuları da tanımaktayım bu anlamda ve çok iyi futbolcu olduklarını söyleyebilirim.
Y son muy buenos futbolistas. Algunos de ellos los conozco de la selección sub-21 también. Son muy buenos jugadores. Bueno, fundamentalmente estoy de acuerdo con usted.
Temel olaraktan sizinle aynı fikirdeyim.
Es verdad que ya tenemos una edad.
Gerçekten artık belli bir yaşa geldik.
Antes el fútbol iba enfocado en otras selecciones.
Küçükken biz hep başka milli takımlar vardı.
Ahora, afortunadamente, para otras, en este caso España, los últimos años, ya entramos dentro de esa relación de favoritos, no solo para clasificarnos para el Mundial, sino para tener opciones de poder ganarlo.
Neyse ki şanslı olaraktan bu durumda İspanya son yıllarda o favori durumuna gelmiş durumda. Sadece Dünya Kupası'na gitme anlamında da kazanmak için büyük bir şans bu.
Una suerte. El secreto es un trabajo muy bien realizado en el fútbol español en general.
Buradaki sırrı son derece İspanyol futbolunda ilk olarak kulüplerde çok iyi çalışmalar gerçekleştiriyor.
En los clubes primero, porque cada día forman mejores, hay mejores entrenadores que forman mejor a sus jugadores.
Çok iyi antrenörlerimiz var, futbolcuları çalıştırmaktalar ve İspanyol milli takımı olaraktan da bir modelimiz bulunmakta, belli bir futbol stili ve oyun şeklinde devam etmekteyiz ki bunu da gittikçe konsolide etmiş durumdayız.
Y en la selección, en la Federación, Real Federación Española de Fútbol, de continuar, de una línea de trabajo, un modelo, una idea muy reconocible de apostar por un determinado futbolista, por un estilo de juego que llevamos, insisto, ya unos años consolidando y cada día mejorándolo en cuanto a evolucionarlo.
Her geçen gün çok daha iyi bir şey hale getirmekteyiz, evrimleştirmekteyiz bunu.
Y eso es lo que lleva a tener posibilidades de pelear por conseguir algo, ¿no?
Bu da bu bir şey elde etmek için ilgili noktalara gelmemiz için gerekli mücadele bize vermekte.
Formación, inversión y convencimiento y conocimiento, evidentemente, de los futbolistas para poder desarrollar esa idea.
Eğitim, buna inanmak ve futbolculara da inanmak, bu fikir üzerinde onlarla beraber çalışabilmek.
Yo creo que es un poco todo eso en una coctelera lo que el fútbol español en los últimos años está realizando y creo que es un éxito.
Bu esas sahip olduğumuz, İspanya futbolunun sahip olduğu kokteyl bu ve büyük bir başarı olduğunu söylemek istiyorum.
Gracias a Luis de la Fuente, vamos ya con Fabián.